Tarihte Bugün on altı Mayıs videomuza hepiniz hoş geldiniz. on altı Mayıs tarihinde dünyada ve Türkiye'de yaşanan önemli olaylar. bin iki yüz dört birinci Baudouin, Konstantinopolis'in ilk Latin İmparatoru olarak taç giydi. bin sekiz yüz seksen sekiz Gramofonun mucidi Emile Berliner geliştirdiği bu aletin tanıtımını Philadelphia'da yaptı. bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Paşa, Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere İstanbul'dan Samsun'a doğru yola çıktı. bin dokuz yüz yirmi dokuz Akademi Ödülleri ilk olarak Hollywood, Kaliforniya'da verilmeye başlandı. Birinci Akademi Ödülleri töreninde A B D yapımı sessiz film Kanatlar en iyi film Akademi Ödülünü aldı. bin dokuz yüz doksan Fransa'nın ilk kadın başbakanı Edith Cresson göreve başladı. iki bin Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanlığı süresinin bitmesiyle Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanlığı görevine başladı. iki bin on Bursaspor, Turkcell Süper Lig'de dört büyüklerden sonra şampiyon olan ilk takım oldu. on altı Mayıs tarihinde doğan tanınmış kişiler. bin sekiz yüz seksen üç Celâl Bayar, Türk siyasetçi ve Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı. bin dokuz yüz altmış altı Janet Jackson, Amerikalı şarkıcı, söz yazarı, aktris ve dansçı. bin dokuz yüz altmış altı Metin Şentürk, Türk şarkıcı. bin dokuz yüz seksen altı Megan Fox, Amerikalı oyuncu. bin dokuz yüz seksen yedi Can Bonomo, Türk şarkıcı, besteci ve söz yazarı. on altı Mayıs tarihinde hayatını kaybeden tanınmış kişiler. bin yedi yüz üç Charles Perrault, Fransız yazar. bin sekiz yüz otuz Joseph Fourier, Fransız matematikçi ve fizikçi. Videomuzda yayınlanan tüm bilgiler web üzerinden araştırılarak eklenmiştir. Yanlış ya da hatalı olduğunu düşündüğünüz tarihi bilgileri lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. on yedi Mayıs tarihinde görüşmek üzere.